Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kurban kes var. Aklına gelmiş. Herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Ele. Hayvan satıyoruz. Bir dakika. Yerin orada koyun ne işi var? Neyse. Şimdi buradan tosun bir tane seçelim. Bakalım hangisi güzel. Gözüme şunu kesti. Gel lan buraya. Hemen bir menüye girelim. Bir dakika. Heh. Burada. Heh, burada aynen. Bize seni kes. Beyaz olan. Kahverengi mi keseyim? Beyaz mı keseyim? Gel oğlum gel. Seni keseceğiz mi? Oha lan, inekler de geliyor. Ay eşek. Lan buranın çıkışı nerede? Ha bir dakika lan. Dur oğlum. Neyse onu sonra hallederim de tüm koyun milleti buraya geliyor. Koyunun kapısını bulabilirsen. Nerede? İneklere bakalım. Tam biraz Minecraft. Senden dolayı adamı. Koyun iki yüz T L. Gelin yavrularım. Tamam sen sen istediğim çıktı zaten. Ka- geri kapalı mı? Neredesin evlat? Gel lan. Gel. Arkadaşlarına mı acıdın, ne oldu? Kapalı lan değil mi kapı? Geçin içeri. Hoş. Silah çıkıyor lan. Geri girin lan içeri. Geri girin. Ne olur geri girin içeri. Ay, ne olur. Gel. Biz de üç tane keseriz, ne var? Hadi. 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 Abi oyun cidden çok kasıyor yalnız. Hı. Evet. Buraya hayvanları asıyorum ama asmayacağım. Neredesiniz? Hı, gelin. Hı? Şşt. Nasıl geldi birden? Evet. Açıyoruz. Gelin bakalım içeri. Gel gel. Kimse kesileceğini anlamadı lan. Gelsenize. Ne oldu, utandınız mı?
Bak sen saf değilsin. Gel lan buraya. Bu diğer koyun gibi saf değil ama yine oyun kasıyor. Gel lan buraya. Gel oğlum gel, bir şey yapmayacağım lan. Şşt. Gelin ya. Gel gel. Bak o bir mal da içeri girmiş. Zaten içeri girmesini istiyorum. Hadi. Gel gel gel. Gel hadi gel. Aha buyursunuz. Hadi. Nah size saman. <laughs> Diamond'la keselim. Bir tane mı? Ha. Seni kestik, sen tamamsın. Seni de kestik. Şimdi sıra bu etleri dağıtmakta. Gelin bakalım. Bir dağıtmayacağız tabi. Etleri dağıtacağız. <clears throat> Ee, dağıtalım. iki üç tane köylü yapıp onlara dağıtalım. Bir dakika. Köylü yumurtasını alalım ve onlara bir isim verelim. İsimlerini düşünüyorum şimdi. Birininki Hacı Ali. <laughs> Diğerinki Sülo olsun. Ee, diğerinki de ne olsun oğlum? Memo. Heh, tamam. Memo. Villager. Birininki Memo, birininki Silo. Diğerinki de neydi? Heh, Hacı A. Hacı ha, Hacı Ali'ydi aynen. Sen ol. Sen Silo ol. Sen Memo. Aynen sen de Memo ol. Gelin oğlum lan, et dağıtacağız. Hıyarlar. Dur dur et. Üç tane et şuradaydı işte. Al abicim. Gel lan gel lan. Bayramını kutlayacağız. Şurada et dağıtıyoruz. Bayramın mübarek olsun diyorum. Ah Ali. Acı dilime dolandı. Heh, al. Silo. Abi ciddi oyun. Şimdi sana dağıtalım. Şuradan bir tane koyun eti alalım. Koyun kesip koyun eti alalım. Al seni bayramı mübarek olsun. İnsan bu Allah kabul etsin de hıyar.
Ne kalmamış ya. Hadi sıra sende. Dur, nerede şu koyun eti? Pişmiş koyun eti mi versek ki? Olmaz. Neredesin oğlum? Atlar mı çok bak. Abi cidden acayip kasıyor, delirdim şimdi. Yalan. Aklından bile geçirme. Hadi. Hadi bayramın mübarek olsun. Sana verdim lan zaten hıyar. Bak hepsi etleri burada bırakmış. Alsanıza oğlum. Aa, şarjım azalıyor. Kardeş niye almıyorsunuz oğlum lan? İnsafsızlar. Bir Allah kabul etsin. Et biz ne için dağıtıyoruz? Yemeniz için değil mi? Yürüyün gidin lan. Neyse arkadaşlar, sizlere bu videonun daha sonuna gelelim. Kendinize arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.